Arkadaşlar merhabalar. Bugün PK XD oynuyoruz. Oyuna ilk defa giriş yaptım. Merak ettim. Yani Roblox oynayanlar genelde çok seviyorlarmış bu oyunu da. O yüzden ben de merak edip girmek istedim. Şimdi karakterimizi bu şekilde bir kovboy yaptım. Birazcık oyuncak hikayesindeki Woody'ye özendim. O yüzden bu tarz bir karakter yaptım kendime. Şimdi burada anladığım kadarıyla burada garip bir dünya var. Bu dünyada biraz gezebiliyoruz. Bazı şeyler yapabiliyoruz. Arkadaşlarımızla eğlenebiliyoruz. Bakın şöyle yavaş yavaş kovboy gibi yürüyelim. Zaten bir kovboyuz. Şimdi benim evim birazcık minnacık. Pardon, burası benim evim değil. Burası başka birinin eviymiş. Orası da minnacıkmış. Benim evim burada. Herhangi bir beğeni vesaire yok. Umarım videoyu beğenir ve beğeni atarsınız ve kanala abone olursunuz. Neyse. Evim içine girebiliyor muyum? Bir bakalım. Oo bakalım. Nasıl? O evin içi burası mı yani? Evin içi göründüğünden çok daha büyükmüş. İçerisinde fazlası varmış ve manzaramız mükemmel gözüküyor. Bakın. Bayağı dünyayı görüyoruz. Dünyanın yuvarlak olduğu anlaşılıyor bu manzaradan baktığınız zaman. Şimdi şöyle bir oturabiliyor muyuz buraya? Evet, oturduk. La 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 la. <laughs> Ne kadar güzel bir manzaram var ama yanımda oturacak herhangi bir dostum bile yok. O yüzden dışarı çıkacağım. Ev çok sessiz ve sakin. O kadar sessiz evi kimse istemez. Dışarı doğru çıkalım. Evet. Evimiz küçük de olsa demek ki bayağı büyük. Bakın manzaramız şurasıydı bizim az önce. Yani yalnız manzaramda bunlar yoktu ki benim. Neyse ilerleyelim bakalım. Burada bayağı bir alanlar var. Bakın burada Eyfel Kulesi var. Paris'teki Eyfel Kulesi'ni buraya koymuşlar. Evet, Enver varmış burada. Şu an oyunda herhalde kendisi. Beşiktaş Girl var. Beşiktaşlı kızlar. Erdoş var. Herhalde Erdoğan. Şurada Lady XD var. Cute Buffalo var. Bakalım bunların beğenileri vesaireleri var mı yanlarında, merak ettim. Ne yazıyor? 85 beğenisi varmış ama hiç ziyaretçisi yokmuş. Tamam, biz senin ziyaretçin olalım. Adın neydi? Lady XD. İçeri girebiliyor muyuz Lady XD? Aa, direkt içeri girebiliyoruz. Herhangi... Oo, içeride parti varmış arkadaşlar. İçeride parti var ama bizi çağırmıyorlar. Ben anlamadım bu işi. Bu neymiş? Işıklar mı? Ben bunu nasıl kapatacağım? Bunlar ne? Evet, biraz şöyle dans edelim. Şimdi şunları nasıl kapatacağımı anlamadım bu arada. Dokunuyorum fakat ya oyunda ilk daha yeni olduğum için henüz çok bir bilgim yok. Neyse, ilerleyen zamanlara bakalım. Şu an dans ederek gidiyoruz bu arada. Dur, o dansı kapatalım biz. Normal yürüyelim. Şimdi burada bazı şeyler var. Evi bayağı büyükmüş bu arada bu Lady'nin. Bakayım burada bakın şeylerine bakın. Donut şeklinde, donat şeklinde. Hey Lady, burada mısın? Evindeyim ve hiç senden habersiz bir şekilde girdim. Belki beni istemiyordun. Neden böyle bir şey oldu? Alt katı da varmış. Gelin alt katına bakalım. Şöyle yavaş yürüyelim. Evin içinde koşturmaya gerek yok. Ya da biraz koşalım. Aa, burası onun kendi odası galiba. Onun odasına niye girelim ki? Bir dakika. Dur, dolabını karışalım. Acaba dolabında ne var? Tamam, şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar odasında neler var? Şurada bir... Aa, hava zaten sıcak. Vay vay, keyfe bak sen ya.
Oh, keyfe bak. Gel keyfim gel. Bir yandan vantilatör çalışsın. Bir yandan manzara izle. Bir yandan keyif yap. Oh. Oh, ne kadar rahat. Şuna bakın. Şu böyle bir keyif var mı ya? Baksanıza şuna. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar keyif yeter. Şimdi bu Lady'nin evinde fazla durmayalım. Çünkü bizim evimiz değil ve yani şeysiz girdik. İzinsiz girdik içeriye. Direkt dışarı çıkacağım. Buradan bence bir çıkış vardır ya da bodrum katına mı gidiyor? Burası neymiş? Aa, bir dakika, burası başka bir yere geldi. Sahneye geldi. Aa, buraya bazı ışıklar koymuşlar ve kameralar var. Burası bildiğim podyum. Böyle podyuma yürüyoruz galiba. Hey! Merhabalar. Ve podyumdakiler benim. Vay canına. Vay canına. Devamı nerede? Tamam, bu kadar yeterli. Biz buradan çıkalım bence en iyisi. Hop. Şu etrafa baksanıza ne kadar coşmuş yani burası resmen. Roket mi füze midir nedir o? Bir binelim mi oyuncağa biz? Hey lady, oyuncakların çok iyiymiş. Tamam, buradan inelim. Bu ev çok janjanlı bir evmiş. Bakalım başka evler dışında başka ne var? Eğlence yer. Mesela şurada bir Luna Park var. Luna Park'ı çok merak ettim. Bir oraya doğru gidelim. Belki çok güzel oyuncakları falan vardı. İçinde oynarız, bir şeyler yaparız. Hız treni olsa iyiymiş ama sadece burada şey var. Neydi onun adı? Aa, ben bir dakika, orada ben şey gördüm. Ha! O ne? Ama insan koskoca dünyaya oyu kaçar mı yani? Bu ne kadar tehlikeli. Ne kadar tehlikeli. Biz nerede doğduk? Kocaman robot var orada. Bir sürü şey var. Oyunda bayağı bir şey var. Bakın burada ufak bir tane şey var. Fıskiye var. Biraz ıslandık. Olsun. UFO var. UFO tarafından kaçırılabiliyor muyuz? Hey! <gasps> Bir dakika. Burası neresi? Portakal gezegeni mi? Hey uzaylılar. Bu neymiş? Pizza teslimatı. Oynayalım bakalım. Neymiş o? Nereye gideceğiz? Ha, geri döneceğiz. Buraya biz pizza almaya mı geldik? Tamam. Pizzayı kimler istiyor? Hemen pizzanızı götürelim. Çok hızlıyımdır bu konuda. Hemen geliyorum efendim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. iFood. Yemeği kim sipariş etmişti pizzayı? Pizza, Kopernik pizzası. Kopernik pizzası. Galaksinin en sıcak pizzası. Pizzası. Al bakayım. Şimdi başka isteyen var mı? Başka o tarafta bir isteyen daha varmış. Bakalım yukarıdaki kişi misin acaba sen? Yukarıdakisi muhtemelen. Dur oraya doğru şuradan çıkalım o zaman. Üst kata doğru çıkalım. Yürüyen merdivenlerden hop. Hey! Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası. İki tane mi sipariş verdin? Ha, hayır. Bakın lezzetli de çok sevindi. Diğer, ah yine düştüm. Diğer sipariş veren sanırım şuradaki vatandaş. Evet, gördüm seni. Geliyorum, merak etme geliyorum. Kopernik pizzası, galaksinin. Al bakayım. Pardon, al bakayım. Pardon, al bakayım. Al bakayım.
Ama senin alman lazımdı bunu. Ben senin ağzına bunu getirip veremem sonuçta, değil mi? Niye veremedik? Heh. Pizza teslimatı. Bir yıldız verdi bize. Tamam, 170 tane altın kazandık buradan. Oh, zenginiz ya. Artık bundan sonra evi yenileyebiliriz. Burada da mı delik var? Bir dakika. Bir saniye. Ha yok, orada delik yokmuş. Şimdi pizzacılık yaptık. Ben sevdim vallahi pizzacılığı. Burası neymiş? Bir de şuraya bakalım. Aa, kuaför galiba burası. Bir gidelim bir saçımıza. Oo, buradaki robot berberler var ha. Şimdi bir saniye. Oho, keyfe bak sen ya. Böyle bir keyif var mı? Şu an sırada bekliyorum. Evet, sırada bir türlü gelmedi ya. Ne kadar kalabalık bugün PK XD'nin berber salonu. Aa, kimse yokmuş. Hemen gideyim bari bir tanesine. Şimdi şuraya doğru gelelim. Evet, burası makyaj. Benim makyaj yapacak şeyim yok. Bakalım saç modeli falan varsa yaparız ama. Aa, çok pahalı ama. Çok pahalı. Bu kadar param yok benim. Yo, benim 60 bin liram varmış. O zaman bir saniye. Bunlar ne ki? Şipşak makyaj spreyi hem de su geçirmez. Makyaja ihtiyacım yok benim. Benim saç falan yapsanız, saç kesseniz yok mu? Yok demek. Tamam, ben de başka bir yere bakarım o zaman. Çıkalım buradan. Şimdi burada ne varmış? Bu ne? Araç kiralama. Bu aracı kullan ve hareketlerini gör. 2500 bence hiçbir şey 2500 liraya. Oh wow. Ben geliyorum Kopernik pizzası. Galaksinin en hızlı pizzası. Bayağı iyiyiz bu arada. Arabayla bile zıplayabiliyoruz. Hey selam. Selam fantastik inek. Fantastik kov yazmış. Hey buraya gel. Atla arabama gezdireyim seni Mina. Mina. Kimse beni umursamıyor abi burada. Abi geldi. Fantastik sen gel. Bir arkadaşa ihtiyacım var gel. Atla içine. Atlarsın hadi sen yaparsın. Bindin mi? Binmedi ki. Tamam şöyle bu havada mı gidiyor bu arada? Evet havada gidiyor. Çok havalı bir araç. Şöyle bir gidelim hızlanalım bakalım. Hop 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 hop. Aa, bir dakika roketi kiralayabiliyor muyuz? İn bakayım arabadan ne diyor? Bekle. Kiralık aracını kaybedeceksin. Aa, çıkmayalım o zaman. Burada ne varmış? Biraz gezelim mi atla? Aa varmış bir dakika gel. Ela varmış. Ela. Biraz gezelim atla hadi. Hey. Böyle deyince gelmezler. Şey diyelim. Sürücünüz geldi. Ya da binmek ister misiniz falan diyelim. O kırmızı şey neydi? Bir dakika birkaç insan bulalım. Aha. Fantastic Bar. Selam. Bir dakika. Şöyle biraz gülümseyelim. Ondan sonracığıma. Biraz gezelim mi? Atla hadi. Aha geldi valla. La la nereye gitmek istersin? Dur. Gitmek ister misin?
Gezmeye ne dersin? Arabalara bayılıyorum. Woohoo. Başka ne var? Şöyle. O burası neymiş böyle? Lazy falan var. Aa, bir şey yazıyor. Ben mi yazıyor? Ben yazıyorum. Aa, at gitmiş ki. Nereye gittin? Çoktan arabamızdan inmiş bile. Biz konuşurken dalmışız. Şimdi burada ne yapıyorlar? Evet, aracı buraya bayağı soktuk. Aa, buraya gelmiş. İşte bak, şu değil miydi? Kırmızılı olan değil miydi? Bak buydu bence. Arabayı da bırakmak istemiyorum. Kiralamışız o kadar. Oo, arabaya bak abi. Bir dakika, onu ben de almak istiyorum. İn in, bu arabayı bırak. Çık çık çık. Bu arabayı nasıl aldın Fantastik? Dur ben geleyim yanına. Bekle bekle bineyim. Hı. Arabaya bakar mısın? Oho, biz boş boşuna dandik araba almışız ya. Bu çok daha güzelmiş. Şu arabaya bakın. Hıza bak. Yalnız çok iyi kullanamıyorsun ya Fantastik. Aa, şurada araba. Ben de alacağım, dur. <laughs> Bana bak, o şekilde kaldı. Bu ne kadarmış kirası? Evet arkadaşlar, aracımı aldım. Ve tüm hızıyla gidebiliriz. Araba mükemmel. Bir saniye. Of. Uzaktan bakabiliyor muyuz acaba başka yerlerden? Biraz şöyle geriye doğru git. Heh. Baksanız aracıma. Bence aracım... Oho, herkeste araç var. Gel yarışalım. Gel yarışalım. Biraz gezelim mi? Gel yarışalım hadi. Ama o çok hızlı. Şuna basacağız. Hey! Uf. Araba bayağı hızlı bu arada. Oha, eve bak. Barbie'nin evi resmen. Bu evin dışından böyleyse içi kim bilir ne kadar büyüktür. Bizim ev minnacıktı. Şöyle ilerleyelim. Hop. Vallahi mükemmel. Biz bu arabayı da bedavaya aldık bu arada. Çıksak yine gidiyor mu? Arabayı hiç kaybetmek istemiyorum ya. Saatime bakalım, akıllı saatime. Ne diyor? Crazy Run oyna. Aa, burada bazı oyunlar varmış bu şeyde, oyun içinde. Bakayım bunlar neymiş? Fotoğraf var. Aa, güzel. İsimleri göster diyor. Hey. Tamam, selfie çekeceğiz herhalde. Şöyle bir arabamızda bir selfie çekelim şuradan şöyle. Ayna selfiesi. Oh, mis gibi. Tamam. Bu kalsın buralarda. Düzenleme devam. Tamam, okey, güzel. Kalsın şimdilik böyle. Yok et ya, tamam. Ben bunu sonra alırım. Oyunlar var herhalde burada başka. Aa, bakın içinde oyunlar var bir sürü. Bir tanesi bir girelim, merak ettim. Ondan sonra ilerleyen bölümlerde eğer oynarsak yani bu oyunu, bakarız daha içinde neler var diye. <clears throat> Satın al diyor. Tamam. Oo, başka bir dünyaya geldik. Konfeti falan patlattılar. Hey selam. Ne haber Masal? Bir dakika, biz niye iç içeyiz tam olarak? Aa, ne yaparsam aynısını yapıyor. Oyunda hata oldu herhalde. Baksanıza. <laughs> Bu kadar beni taklit edemeyeceğine göre. Bak aynısını taklit ediyor. Dans edeyim. Nasıl oldu bu ya? Bak aynı hareketleri yapıyor bak. Bu kadar taklit edemez. Oyunda hata oldu bence. Dans etmeyi bırakayım. O da bıraktı. Kesinlikle oyunda bir hata var. Neyse şimdi biz nereye geldik? <laughs> Bu nasıl bir hata ya? İlk defa böyle bir hata gördüm. Bütün o kadar oyun oynamışımdır. Bu ne? Tıklıyorum, tıklayamıyorum. Tıklayamadım. Aa, bakın burada başka başka şeyler yapıyorlar. Biz ne aldık az önce? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse bunu yorumlarda yazarsınız eğer oynayanlar varsa. Biraz bilgilenmiş oluruz. Hey Masal, buraya gelemedin değil mi? Aa, üzerimize kıyafet giymişiz. Şu an fark ettim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz daha doğrusu. Çünkü her videoda hemen hemen farklı bir oyun oynuyorum. Neyse kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.